Mentalist bitti, yeni bitti abi, dizi öner. Vallahi dizi değil de ben şu an şeye başladım. Demon Slayer diye bir anime çok öneriliyor zaten. Herkes izliyormuş, ediyormuş falan. Ben başladım. Oo, direkt izle. Çok güzel. Lan bazı yerlerde diyorum ki ulan bir bana da şöyle bir özellik verseniz, bir şeyler verseniz var ya. Bir gireceğim o diziye. Oo, ortalık elli altı. O nefes yönetimi. O iblislere o var ya, o iblislerle bir savaşırım. Ulan bir yok ederim onları var ya. Bir yok ederim. Tanjiro. Şeyi çok seviyorum orada. Giyu değil değil. Turuncu saçlı bebeğin adı neydi bizim? Innosura mıydı neydi? Bayılınca şey oluyor. Bir şeyler oluyor. Zenitsu, Zenitsu heh. Zenitsu adamı nasıl? Zenitsu adamı nasıl? Zenitsu adamdır. Helal olsun. O çocuk var ya, o çocuk çok gözüme girdi benim. Mert, D S'de Murat olursun sen. D S'de Murat olursun yani. D S ne lan? Demon Slayer'da Murat olursun sen. Murat kim lan? Murat kim a**? Ne gülüyorsunuz lan? Murat'a. Murat'a he. Dur bakayım, bir Murat'a ismi tanıdık geliyor. Hangisiydi lan Murat'a? Ha s**tir lan. Ben kimim söyleyeyim mi size? Ben kimim biliyor musunuz? Bekle, hemen fotoğrafını açacağım. Eyvallah eyvallah. Patlatma abi. Lan. <laughs> Aynen aynen. Aleykümselam Yusuf'um, hoş geldin. Olsun sen. O benim kardeşim, o benim. O benim. Ya da Giyu. İkisinden biri. Giyu da olabilirim. Nezuko. Nezuko. Animede izlenmeye başlamış. Vallahi çok güzel ama ben anime çok izlemiyordum ama harbi iyiymiş kardeş. Harbi sarıyor.
Şimdiki Demon Slayer izleyicileri. Öncelikle size iki tane sorum var. Bir, Demon Slayer kaç sezon? Ben anlamadım. Kıtclicks'te üç sezon gözüküyor. Ama herhalde beş sezon falan diyorlar. O geri kalan iki sezonu nerede? beş. Hepsi yok orada. iki film. Şimdi şöyle mi yani? üç sezon dizi, iki tane film. Buna siz beş sezon mu diyorsunuz? Yok abi. Hayır. Hayır. beş sezon, bir film artı bir film daha gelecek. Okey. Okey. Filmler ayrı. Tamam. Tamam. Yani ben şimdi bu diziyi izlemek istiyorsam ilk üç sezonunu Kıtclicks'ten izliyorum. üçüncü sezondayım şu an. Ee, diğer iki sezonu başka yerden mi izleyeceğim? Evet. Evet. Tamam. Orada da problemimiz yok. Orada anlaştıysak. Spoiler vermeyin. Spoiler ban sebebi. Arkadaşlar ikinci sezonda ağlayacaktım. Gerçekten ağlayacaktım. Yani ben bir animenin, bana yıllar önce deseler ki bir anime seni ağlatacak, has lan oradan derdim. Yemin ediyorum ikinci sezonda ağlayacaktım. Allah belasını vermesin. Yani ben şu an bak spoiler ban sebebi hiçbir şey yazmayın. Hiçbir şey yazmayın. Hiçbir şey yazmayın. A**ayım. Yazmayın ya bir şey. Alo. Yazmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey yazmayın. Ban yersiniz boş yere. Ban yersiniz, yazmayın. Yazmayın. Tamam kanka, siz izlemeyin anime. Ben söylüyorum. Bak burada animeye karşı olan benim kadar bir adam yoktur. Bak şimdiden söylüyorum. Öyle saçma sapan çoluk çocuk gibi şey triplerine girmeye gerek yokmuş harbiden. Ya anime çizgi film falan. İzleyin Demon Slayer'ı. İkinci sezonu bitirin. Ondan sonra gelin konuşalım. Sadece bunu söylüyorum. Tamam mı? Ben artık izleyeceğim animeleri. Ve ben şu an ciddi söylüyorum. Şu an ömrümde ömrümde hiç unutmayacağım bir karakteri artık kafama koydum. Hiç unutmayacağım bir karakter. Yarın bir gün arkamda heykeli meykeli yurt dışındaki tanıdıklardan manıdıklardan bir yerlerden bir şey getirtebilirim. Haberiniz olsun.
O kadar abartma Mert. Abi böyle bir adam yok. Böyle bir adam bu dünyaya gelmemiştir. Böyle bir şey yok. Yok. Yok kardeşim yok. Ya o, o ekrana girip ya o adama durup dur lan ben geldim deyip orada yapıp orada özelliği bir alacaktım. Gel lan buraya. Bu şerefsizi diye bebeğe bir dalacaktım sağlı sollu. Bir dalacaktım. Ulan bir dalacaktım. Kendimi o kadar zor tuttum ki. Of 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 of. Uyarı verip spoilerlı konuşalım mı? Şimdi bir dakika. Onu yapmak için ben size şöyle bir yapayım. Bir durun. Bir spoilerlı konuşuruz. Kapadım. Şimdi spoiler ban sebebi. Şu an spoiler yazan ban yer. Tamam mı? Şimdi ben bir spoilerlı bir konuşma yapacağım. Lütfen Demon Slayer izlememişler. İkinci sezonu bitirmemişler. Bak ben üçüncü sezon hakkında bana sakın spoiler vermeyin. Direkt banlarım. Ölümüne ban. Tamam mı? Demon Slayer izlememişler. Kulaklığınızı ben şöyle yapana kadar kapatın. Ben şöyle yapınca açın. Tamam mı? Şimdi ikinci sezonun sonuna kadar vurguyu kapat abi. Oğlum kapadım. Şimdik sevgili dostlar spoiler şöyle konuşuyorum. Ya babacığım. Başlıyorum. Ya bu Rengoku'nun daşşağı yenir. Bak ağlayacaktım. Kendimi o kadar zor tuttum ki. Kendimi o kadar zor tuttum ki. Ulan adam ne kadar üzücü öldü. Ben hiçbir filmde, hiçbir dizide böyle bir şey görmedim. Ulan adam ne kötü öldü. Hani harbiden ekrana girip lan deyip hani parçalayasım geldi. Parçalayasım geldi. Allah Allah. O kadar zor tuttum. Yanımda var ya, yengeniz olmasa harbi ağlardım. Yengeniz ağladı zaten. Yengeniz olmasa ben ağlardım. Vallahi ağlardım. Yani o R D R ikinin son efektini falan yarattı bende. O kadar sevmiştim o adamı. O kadar sevmiştim ki. Öyle böyle değil. Şimdi konuyu kapatıp, bu arada Rengoku'nun net söylüyorum size. Rengoku'nun heykelini ben arkama koyacağım. Bulduğum an yapıştıracağım. Haberiniz olsun. Tamam mı? Direkt koyuyorum. Ben bu adamı çok sevdim. Benim böyle bir karakter ben görmemiştim. Çok güzeldi. Artık kapanıyor. Spoiler bu saatten sonra sınırsız ban. Yersiniz. üç D'den de çıkarırız. Her şeyi yaparım, her şeyi.
Tamam, spoiler bitti. Selamlar, aleykümselam. Aleykümselam. Doğum günü hediyesi olarak. Vallahi doğum günü hediyesi olarak şu an arkadaşlarıma şunu söyledim. Kordilere bugün oyun oynarken bizi belki yayında görmüşsünüzdür. Kordilere şunu söyledim. Kanka doğum günümde bana bir hediye almak istiyorsanız dedim. Bak hiç düşünmeyin dedim. Sesi ayarladım bu arada. Sesleri ayarladım. Ee, doğum günü hediyesi olarak hiç düşünmeyin dedim. Bana Demon Slayer'den herhangi bir şey alabilirsiniz. Dergisi olur, fotoğrafı olur, bir şey olur dedim direkt Kordilere. Hiç düşünmeyin kanka. Hiç. Gram düşünmeyin. Biraz açabilirim herhalde. Şöyle yapsam herhalde iyidir diye düşünüyorum. Mesaj alındı. Hayır, size de bir fikir değil. Hayır hayır hayır. Ondan sonra tüm oda şey dolmasın. Demon Slayer falan dolmasın arkadaşlar. Ben kendi arkadaşlarıma söyledim onu. Şey gibi olacak bu. Walking Dead'teki karakter gibi on tane burada Rengoku görmek istemiyorum. <laughs> Ulan bir şapka dedik ki lan ne güzel şapkaymış. Herkes şapkadan gönderdi ya. Tamam artık bitti. Spoiler falan kapatın. Şimdiki.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.